Wow, caddelerdeyim, mahallelerde ben Merve'lerdeyim, dengelerdeyim. Bizim ortama sahteler girer, maddeler girer, kahpeler değil. Uğraştır bak nelerle beni getirdin. Son raddelerdeyim, bazen yatakta, bazen club'da, bazen sokakta sahnelerdeyim. Bacamda kramplan, dönerim cigara Donald Trump'lan. Sordu ne yapacağım bu kadar parayla, dedim kardeş bu da fragman. İstersek geri gelir paralar, yapma bir daha bana gülmem şakalar. Bizi silenler kendini karalar, bak yemin olsun veririm yaralar. Flex ya uzasın sağdan, yoksa beklemem çıkarırım yandan. Hadi kardeş sen hadi yaylan, bana değil de kendine daylan. Tavşan olsam korkmam dağdan, yaparım olaylar manitalar hayran. Kaybedecek bir şeyim yok, gömdüm ellerimle.